Sen de günleri geride bırak, gül ölümleri geride bırak, bana bak.
Göç ediyor kanaryalar, güz olur havam kapar. Yaram kanar, gülüyorum avantadan. Alışıyorum ağzımdaki kahrolası yavan tada. İçime dönüyorum, içime yabanlara. Kızıyorum dilinizden eksilmeyen yalanlara. Kötülükle iş görmeyi akıllılık sananlara. Haksızlığın farkında olup da sessiz kalanlara. En fazla kendime kızıyorum ama talan talaş. Yoruldum artık, İstemiyorum savaş mavaş. Aynalara bakamıyorum. Yaş aldıkça babama benzediğimi fark ediyorum yavaş yavaş. Her şey yolunda ama hala yaram kanar. İnanmadım kapımda döndü kahpe yalan bahar. Şöhreti sevemedim kusura bakmayın. Ormanlar yanıyorken güzel kokmuyor bana lavantalar. Umurumda hala memleket, gazeteler yalan yazar. Düşünmek falan yasak, özgürlük hayal masal. Bu yüzden hala karanlığım. Kandıramıyor beni pahalı kıyafetler, pahalı muhabbetler, pahalı palavralar.
Mevsimleri yere attım yürüdüm, mevsimleri yere attım. Sen de günleri geride bırak, gül ölümleri geride bırak, bana bak. Yere battım yürüdüm, mevsimleri yere attım. Sen de günleri geride bırak, gül ölümleri geride bırak, bana bak.
Şimdi karda martılar, karanlık şehirler, tanıdık hakkı altılar. Barışmayı denedim dünyayla, barışı boğdular ya, geriye tek seçenek kavga kaldı bak, sade kavga kaldı bak. Böyle yazma.